Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah, Recep-i Şerif ayının gölgesi üzerimize çöktü. Rabbim inşallah Recep-i Şerif'i dolu dolu geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala Hazretleri buyuruyor: Estaizu billah. İnne iddeteşşuhuru indallahi isna aşara şehran fi kitabillah. Allah'ın kitabında ayların sayısı on ikidir. Yevme halaka's semavati vel arda. Yerleri gökleri yarattığından beri bu böyledir. Yani ne fazla olur ne eksik olur. on iki ay. Güneş sistemini, gezegenleri, ay sistemini bu şekilde deveran ettiriyor Rabbimiz. Celle şanu celle celaluhu. Minha, bu on iki aydan erbaatün, dört tanesi hurum, haram aydır. dört ay haram aydır. Ey hadis-i şerifleri inkar eden zındıklar. Şimdi Kur'an bize yeter diyenler. Allahu Teala buyuruyor ki dört tane ay haram ay buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'den bana bu dört tane haram olan ayları göster bakalım. Kur'an bize yeter diyorsunuz ya. Hadis-i şerifler olmadan da dinimizi yaşarız diyorsunuz ya. Allahu Teala buyuruyor ki on iki tane ay var. on iki tane aydan dört tanesini haram ettim buyuruyor. Bu dört tane haram ayı hadis-i şeriflere dayanmadan Kur'an-ı Kerim'den bana göster. Gösteremezsin. Namazın nasıl kılınacağını da gösteremezsin. Zekatın ne kadar verileceğini de gösteremezsin. Yani hac nasıl yapılacak gösteremezsin. Ümre nasıl yapılacak hiçbir şeyi gösteremezsin. Hadis-i şerifleri inkar edenler aslında dini mübin İslam'ı yaşanmaz hale getirmek için inkar ediyorlar. Allah'ım onlardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. İşte dört tane ay haram ay. Bunu sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadisinde Zülkade, Zülhicce ve Muharrem-i Şerif üçü peş peşe on bir, on iki ve birinci aylar. Hac ayları ve Hicri yılbaşımız Muharrem-i Şerif. Bu üçü peş peşe geliyor. Diğeri tek, o da önümüzdeki Recep-i Şerif ayı. Bunlar haram aylar. Ne demek haram? Yani hürmetli. Yani değerli Allah katında estaizu billah kim bu haram aylara ve men yuazzim hurumatillahi, bu haram aylara, günlere, gecelere değer verirse, hürmet ederse, büyük tutarsa fehuve hayrun lehu inde rabbihi. Rabbisi katında çok büyük hayırlar bulacak Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Yine bir ayeti kerimesinde ve men yuazzim şairallahi fe inneha min takvel kulub. Ancak ve ancak kalbinde takva olanlar, kalbinde Allah korkusu olanlar İslam nişanlarına, İslam'ın değer verdiği günlere, gecelere tazim ederler Allah buyuruyor. Rabbim değer verenlerden, tazim edenlerden, hürmet edenlerden olmayı siz dinleyen kardeşlerimize de bize de lütfeylesin, ikram eylesin. Amin.
Şimdi bu aylarda, bu dört ay haram aylarda فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ اَنْفُسَكُمْ, nefislerinize zulmetmeyin buyuruyor Mevla. Nefislerinize zulmetmeyin. Ne demek? Yani günah işlemeyin. Günah işleyen bir insan nefsine zulmetmiş oluyor, nefsini ateşe atmış oluyor, canını cehenneme atmış oluyor. Bundan dolayı diyor bu aylarda günah işlemeyin, canınızı yakarım Allah buyuruyor. Bu aylarda yani nasıl ki sevaplar kat kat artırılıyorsa günahlar da aynı şekilde artırılıyor kardeşlerim. Onun için çok dikkat etmemiz lazım. Recep-i Şerif'i dolu dolu geçirmek için. Recep-i Şerif girer girmez Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur duası Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi, Recep-i Şerif'i ve Şaban-ı Şerif'i hakkımızda mübarek eyle, bereketlerine nail eyle, hayırlarına nail eyle, dolu dolu geçirmeyi nasip eyle dedikten sonra ve bellighna Ramazan, Ramazan-ı Şerif'e kavuştur bizi ya Rabbi. Rabbim bize de inşallah Recep-i Şerif'e, Şaban-ı Şerif'e, Ramazan-ı Şerif'e iman selametiyle, sağlık, sıhhat, afiyet üzere kavuşmayı nasip eylesin. Amin. An Enes İbni Malik'in radıyallahu teala an. Enes İbni Malik'ten rivayet ediliyor. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor. Hiretullahi mineşşuhuri şehru Recebe ve huve şehrullah azze ve celle. Allahu Teala Hazretleri aylardan seçmiş ve o aylardan da Recep ayını seçmiş ve onu kendisine tahsis etmiş. Recebu şehrullah. Recep Allah'ın ayıdır. E bütün aylar Allah'ımızın ayı. Recep niye Allah'ın ayı diyoruz? Şaban da Allah'ımızın ayı. Her ay Allah'ımızın ama Recep'i kendine tahsis etmiş, mağfirete tahsis etmiş kıymetli kardeşlerim. Men azzame şehra Recebe, kim Recep ayına tazim ederse, hürmet ederse, nasıl tazim edeceğiz Recep ayına? Recep ayı girdi diye efendim işte Recep ayına hediye mi vereceğiz? Veya işte evimize mi ağırlayacağız? Çay mı ikram edeceğiz? Recep ayına tazim, birine tazim ediyorsun, misafire hürmet ediyorsun, ona bir şey ikram ediyorsun. Recep ayına kim tazim ederse nasıl tazim edeceğiz? İşte oruçlarını tutacağız, namazlarını kılacağız, zikirlerini yapacağız. En önemlisi haramlardan, günahlardan sakınacağız. Bu sebeple Recep ayına tazim ve hürmet etmiş olacağız. Kim Recep ayına tazim ederse fakat azzame, o kimse büyük tutmuş olur emrallahi, Allahu Teala Hazretleri'nin emrini büyük tutmuş olur. Allahu Teala'yı büyük tutmuş olur. Allahu Teala'nın dinini büyük tutmuş olur. Ve men azzame emrallah, kim Allah'ın emrini büyük tutarsa, gözetirse edhalehu cennetin naim. Allahu Teala Hazretleri o kulunu nimetlerle dolu cennetine koyacak. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve evcebe lehu rıdvanehul ekber, en büyük rızasını ona vacip edecek. En büyük mesele zaten Rabbimizin rızasını kazanmak, o rızaya erişmektir. Ve Recep ayına tazim edenlere bu rızamı helal edeceğim, vacip edeceğim buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretleri.
Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki Recep şehrullah, Recep Allah'ın ayıdır, haram ayıdır ve Şaban şehri, Şaban-ı Şerif benim ayımdır. Şaban-ı Şerif'te Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife ayeti Şaban-ı Şerif dendiği için o ayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendine tahsis etti. Ve Ramazanu şehru ümmeti, Ramazan-ı Şerif ayı da ümmetin ayıdır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim Recep-i Şerif'i, Şaban-ı Şerif'i dolu dolu geçirip Ramazan-ı Şerif'e cümlemizi kavuşan kullarından eylesin. Amin.